Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, yine köylerdeyiz ve bugün yolumuz Tire Eğridere köyüne düştü.
Eğridere köyü.
Geldik. Tam merkezi nokta değil mi burası?
Evet, merkezi, merkezi.
Caminin yanındayız arkadaşlar.
Evet, köyün merkezi.
Bir vatandaş, güler yüzlü, güzel yürekli bir vatandaş bize hoş geldiniz dedi. Bize kimsiniz diye sorduk. Yerli vatandaştan mısınız? Evet dedi.
Evet, evet, köyün yerlisiyiz.
Evet, isim nedir?
İsim Zeynep Dursun. Zeynep Dursun.
Zeynel Dursun.
Evet, Zeynel Bey bize köy hakkında bilgi verir misiniz dedik.
Evet.
Memnuniyetle dedi. Kendisine şimdiden teşekkür ederiz. Evet, buyurun köyünüzle ilgili anlatın.
Size teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben Tire'nin Eğridere köyünde 40 senedir esnafım.
Ha, maşallah.
Esnaflıktan emekli oldum.
Maşallah.
Köyümüzün geliri genelde çiftçilikten, ziraat işleri, evet, kestane, ceviz, incir üretilir.
Çiftçilik. Evet.
Cuma günleri pazardır köyümüzün.
Heh.
Köyümüzün pazarcı da çok gelir. Malları satmak sorun yok.
Bu alanda mı kuruluyor pazar?
Evet, pazar bu alanda, bir de yukarı mahalleye doğru kuruluyor.
Şu alanda, şu sokakta arkadaşlar.
Evet. Evet, şu sokakta yukarı doğru, bir sokak burası.
Şu sokak şöyle karşıdan şu istikamete doğru, şu istikamete doğru devam ediyor pazar.
İşte meydanımız biraz dar geliyor şimdi. Evet. Evet, evet, yerleşim yeri.
Söylenilen budur.
Köyümüzün diğer köy, komşu köylerden de buraya pazarı gelen olur çok.
Hı hı.
Onun için köyümüzde yaşantımız güzel, Allah'a şükür. Gelirimiz kalabalık.
Kalabalık burası.
Merkez köy olduğu için.
Merkez köy.
Evet, eski şeylerini kaybetti ama biraz yine de iyi Allah'a şükür.
En yakın köyleriniz hangileri?
En yakın köy Yenişehir köyümüz var. Osmancık köyümüz var.
Evet.
1 kilometre.
Osmancık köyü.
Orası da 1 kilometre.
Arada mesela.
Aşağıda Çoban köyü var. Saruhanlı var.
Heh, onlar gördük. Evet.
Şey köyü var. Bu Sarılar köyü. Bu köylerden de devamlı Cuma günleri bilhassa bu toplanıyoruz merkez.
Evet.
Buraya camiye gelirler. Burada
Camiye, pazara gelenler olur.
gelirler. Evet, burada alışverişler yaparlar. Dağda yörük arkadaşlar da var. Oradan da gelenler oluyor. Cuma günleri.
Buranın halkı nereden yerleşmiş genel olarak?
Buranın halkı bizim aslen bizim aslımız nenemiz Karacasu'dan gelmiş. Aydın, Karacasu.
Aydın Karacasu'dan gelme.
Evet, Karacasu'dan gelmiş.
Ha.
Nenem öleli daha çok olmadı. 110 yaşındaydı.
Maşallah.
Maşallah.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
O havanız çok güzel.
Havamız çok güzel.
Burası çok güzel, evet.
Burası aynı bir içeri giresi bile göremezsin. Karşıya geçerseniz karşıdan görünür. Burası bir Karadeniz iklimi gibidir burası.
Hı hı. Evet, gelirken yağmur mu yağacak dedik hatta.
Güneş geç doğar. Evet. Burası güneş geç görür.
Evet.
Erken kaçar güneş burada.
Heh.
Ama havası da güzel.
Havamız güzel işte, kışın biraz soğuk oluyor tabii.
Soğuk oluyor.
Dağdan kar köye yağmazsa yaylaya yağıyor.
Kar yağıyor mu buraya? Ya yukarıya doğru yağar elbette.
Yaylaya yağıyor. Tabii onun soğuğu da etkileniyoruz, evet.
Size yeterli geliyor.
Evet.
Peki burada gelirken biz okulu gördük aktif halde.
Evet, ortaokulumuz var.
Ortaokul, ilkokul da var değil mi?
Osmancık, Yenişehir, Çobanköy buraya geliyor, Saruhanlı.
Hepsi. İlkokul, ortaokul var burada.
Evet, var, var.
Lise?
Lise yok.
Lise yok. Evet.
Liseye Tire'ye gidiyoruz, evet.
Gördük okulu çünkü.
Evet, evet.
Peki sağlık ocağımız var mı?
Sağlık ocağımız yok, Gökçen'e gidiyoruz.
Gökçe, ha Gökçen'e gidiyorsun.
Evet, Gökçen'e yakın olduğundan evet, Gökçen'e gidiyoruz.
Evet. Böyle haftada bir 15'te bir de mi gelmiyor?
Hafta 15 günde bir geliyorlar.
Heh, çünkü bazı köylerde öyle haftada bir ya da 15'te bir geliyor.
Evet, geliyorlar, geliyorlar. Evet, evet. Ha, geliyorlar.
Onun haricinde de Gökçen'de gidip ihtiyaç görülüyor.
Ha, geliyorlar. Evet, evet. Onun harici gidiyorsa evet. İhtiyacımız olduğu zaman arıyoruz. Oradan ilaçlarımızı gönderiyorlar.
Evet.
Sağ olsun doktorlarımız.
Peki buraya otobüs geliyor mu?
Belediye otobüsü gelmiyor.
Aha, gelmiyor.
Köyümüzün dolmuşları var.
Hah, dolmuşlarınız var.
Evet, dolmuşlarımız var.
Ama burada yaşayan için eğer kendi aracı yoksa ulaşım kolay diyoruz.
Evet. Evet, evet, ulaşım var. Evet, ulaşım var. Ulaşım sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Burada alışveriş merkezleri de var zaten, pazar harici marketleri falan da var.
Var, var. Alışveriş merkezi var. Bakkalımız var, şeyimiz var.
Yaşayan sıkıntı yaşamaz.
Yok Allah'a şükür burada her türlü, evet, daha önce her türlü meslekten fırınımız da var.
Buradaki vatandaş sıkıntı yaşamaz.
Ekmek çıkarıyor.
Heh.
Ayakkabı tamircimiz bile vardı rahmetli. Babam ayakkabı tamirciydi.
Öyle mi?
Terzilerimiz de vardı. Onlar rahmetli oldular.
Şimdi yok.
Şimdi yok.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet, evet. Onlar şehirde geçim yapıyorlar. Peki çok teşekkür ederiz size.
Sağ olun, size teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için sağlıklı günler dileriz.
Allah razı olsun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, burası böyle uzun uzadıya şu istikamet pazarın kurulduğu yerlermiş. Evet, şurada da pazar toparlanmaya başlanmış. Demek ki şurada da kuruluyor arkadaşlar pazar. Şu alanda da pazar kuruluyor demek ki. Bugün pazarıymış yani. Biz biraz gecikmişiz. Geciktiğimiz için pazarı göremedik. Ve burada teyzem güler yüzlü. Güler yüzlü. Ah canım, ne güzel insanlar. İşte burası bu kadar güzel. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Hoş bulduk, hayırlı işler.
Güzel. Sizler iyisiniz.
Evet, bu köyde güler yüzlü insanlar, konuşkan insanlar çok fazla. Hemen ısındık diyebilirim. <laughs> Bu köye çok çok fazla ısındık, çok sevdik. İyi ki böyle çekimler yapıyoruz dedirten köylerden birisi.
Birisi.
Ve köylerimizin aslında çoğu böyle çok nadiren de olsa konuşmayan insanlarla karşılaşıyoruz.
Gerçekten çok güzel.
Ve hepsi de biz yabancıyız diyorlar. Bu defa neden konuşmadıklarını çözemedik. Ama burası sıcacık, güler yüzle konuşan insanlarla dolu arkadaşlar. İşte arkadaşlar, sohbet
Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun.
eden hanımlar hemen
Siz ne yapıyorsunuz? Sağ olun.
İyiyiz çok şükür. Bak gidiyorlar, uyumaya gidiyorlar.
Ah canım benim.
ne güzel oturdunuz, sohbet ediyorsunuz.
Ha, oturduk böyle, burada oturuyoruz biz böyle.
İyi yapıyorsunuz.
Komşular komşular, akrabalarla oturuyoruz.
Topal oğlumuz
Ha, ayaklar topal, işi gitmiyoruz.
Yok yok, topal değil de biz
Topalız topal. Oturduğumuz yerden kalkamıyoruz.
Hepimizde var ama.
belli bir yaştan sonra
Hepimizde var ama.
Evet. Arka yükü çeki çeke, ayaklar eskidi köy yerinde.
Hor kullandık değil mi?
<laughs>
Zamanında hor kullanıyoruz da ondan ileri geliyor.
Evet, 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 aynen.
Aslında zamanında dikkat etsek.
BG yükün bir dengi, bir sarınıyoruz, kesiyoruz, doğruyoruz.
Tabii.
BG yükün bir dengi sığla eve.
İşte o da ne
ya
Evi geliyoruz, hadi bakalım adamlar harçlıksız kalıyor, satıyorlar.
yaptı sonunda yaptı.
Arkamızdan getirdiğimiz yakacağız diye gelene biz satıyorlar.
arkamızdan dağdan getirdiklerimizi kocalarımız satıyordu.
Kamerayı çekemiyorsam, ona hadi bakarsanız bir.
Biz gidip tekrardan <laughs> yüklenip geliyorduk diyor
Evet.
Şeker gibi insanlar işte.
çalışkan insanlar. Evet, güzel yüreğinize sağlık. İşte böyle sizler gibi güzel insanları görmek bizi mutlu ediyor.
Afiyet olsun. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar.
Biz de, biz de, biz de aynen.
Bu
Sağ
Allah razı olsun.
köy böyle güzel insanlarla dolu.
olun. Evet.
Ne mutlu bize ki bu güzel insanları tanıdık. Sağlıklı günler diliyoruz sizlere.
Hadi cümlemizde, hepimizde gülüm.
Hoşça kalın.
Hadi hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Genelde sokak ışıkları taşar.
Evet arkadaşlar. Şurada dar bir yol var. İçeride. Evet, burada evler var arkadaşlar. Oldukça da dar bir sokak. Eski bir köy olmasından kaynaklı. Ve arada taş ev fazla. Evet, evlerin arkaları bahçelik, meyve bahçeleri ve ekim alanlarıyla dolu noktalar var. Evet, pazarlar peyderpey toplanıyor arkadaşlar.
Kurulan pazarlar peyderpey toplanıyor. Demek ki buralara kadar yayılmış. Evet, şurada da şöyle yukarıya doğru evler var arkadaşlar. Ara yollar oldukça dar. Evet, biz yolumuza devam. Taş evler var. Betonarme. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyoruz. İşte sıcacık karşılanıyorsunuz burada. Hiç yabancılık çekmiyorsunuz. Bu kadar güzel. İnsanı rahatlatıyor, insanı mutlu ediyor. İyi ki buraya gelmişim diyorsunuz o zaman. Her gören mutlaka bir selam veriyor. Evet, güzel insanlar sokaklardan çıkıyor. Böyle güzel bir ortamdayız arkadaşlar. İşte burada yardımlaşma var. Gidenler yardımcı oluyorlar.
Uğurlar olsun.
Gelin size götürelim gidecekseniz diyorlar.
Yaylaya götürün.
Gelin sizi yaylaya götürelim diyorlar. <laughs>
Göründüler mi?
He he, nasılsın?
İyiyiz. Şükür, siz de iyi misiniz?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün yolumuz köyünüze düştü.
Neyse.
Ama iyi ki de düşmüş gerçekten.
İyi ki de düştü. İyi ki de
Köy, güzel köyümüz.
sizler güzelsiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir köyü güzel eden sizlersiniz.
Evet.
Tabii canım, insanları iyi.
Güler
Yüzünüz. Allah razı olsun. İyi.
Sizden de Allah razı olsun.
Güzel olan sizsiniz. Sizin güler yüzünüz. Sizin güler yüzünüz burayı güzelleştiriyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk amca. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür
İyi misiniz?
İyi, köye gidiyorlar.
ederiz.
İyisiniz.
İyi bir çekim yapın, iyi olur ya.
Değil
Ha, bir
Allah razı olsun.
mi?
Köyünüzü tanıtalım.
hatıra şey, değil mi?
Tamam, sağ ol.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Hayırlı günler diliyoruz.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Siz de Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, burada bir atıl durumda ev gördük. Evet, atıl durumda kalan bu evi sorduk arkadaşlar. Henüz satılık diye bir ifade yok. Muhtemelen sonradan tamir edip oturacaklardır. Öyle değil mi? Tam bir bilgimiz yok.
Öyle öyle.
Sizin de yok çünkü.
Öyle. Yok, öyle bir bilgimiz yok.
Evet. Tamam. Teşekkür ederiz.
Gelin çay bile içelim, gelin.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah belki bir daha yolumuz düştüğünde geç kalmayalım.
İnşallah.
Allah'a emanet kalın size.
Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Evet, yukarıdan bir ses geldi. Döndük baktık, güzel yürekli insanlardan birisi. Efendim?
Ha, muhtarın evi burası. Evet arkadaşlar. Buranın tüm insanları güzel yürekli. Evet, şurada bir şey asmışsınız. Nedir? Cennet elması.
Cennet elması.
Cennet hurması arkadaşlar.
Cennet
Şey gibi, süs gibi duruyor. Çok güzel.
Onu kurutuyorlar, çok lezzetli oluyor.
Ama güzel olan şurada bir güler yüz var, odur bence. Köyünüz hakikaten çok güzel. Neden çok güzel? Bütün insanlar güler yüzle konuşuyor. İnsanın içi ısınıyor. Nerede bir insan görseniz hemen size güler yüzle konuşuyor böyle.
Bir hoş geldin diyor.
Dolayısıyla hakikaten Eğridere köyün, Eğridere'ydi değil mi? Doğru söylüyorum. Tire Eğridere köyünü hiç hatırınızdan çıkarmayın. Güler yüzlü insan görmek istiyorsanız mutlaka buraya gelmelisiniz. Evet, hakikaten ayrıcalıklısınız.
Gerçekten öyle. Her köy böyle değil ama. Çok köyde böyle.
İyi ki geldik.
Bazı köylerimiz böyle.
İyi ki tanıdık sizleri.
Yani. Amin.
Bence de.
Evet. Amin. Amin.
Hoşça kalın. Sağ olun. Evet, bize hoş geldin diyenlerden biri de burada. Batili dostlarımız. O da çok sakin. Hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, girdiğimiz sokakta böyle hep güler yüzlü insanlar. Sokağa girişte bir selam veriyorlar. Sokaktan çıkışta bir güle güle diyorlar. Hanımefendinin dediği gibi, muhtarın eşiydi sanıyorum. Onun dediği gibi köylerinin ayrıcalığı güler yüzlü olmalarıdır. Evet arkadaşlar, kahvedeki insanlar da güler yüzle selam veriyor. Uzaktan çekmek olmaz diyor. Gelin içeriye bir çay içelim. Memnuniyetle dedik biz de. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, buranın güler yüzlü insanları ayrıcalıklı oluşları demiştik. Onun da haricinde bir de kahvelerinde çayları odun ateşinde oluyormuş. O yüzden daha da bir ayrıcalıklı oluyor. Acaba odun ateşindeki çayı içmekten kaynaklı mı buranın güler yüzlü oluşu bilemiyorum.
Eskiden var, eskiden. Yörük köyü burası, bizim köy.
Burası Yörük köyü. Yörüklerin hepsi böyle güler yüzlü mü?
Vallahi öyle.
Bilmiyoruz ama burası güler yüzlü.
Evet, köyümüz misafirperver.
Hakikaten öyle. Yani bu güler yüzlü insanları gördükçe insan iyi ki geldim buraya diyor. İyi ki yolumuz düştü bizim buraya. Kahveci misiniz siz de? Biz Bornova'dan geldik. Evet, yakın yakın. <laughs>
Kültür.
Evet, ne diyor kardeşim bana?
Bu köyde ne ararsan bulursun. Kültür istersen kültür.
Heh.
Zeybek istersen şu anda 10 kişiye oynatırım burada Zeybek'i.
Oha maşallah.
He. Yani şarkı istersen şarkı söyleyen vardı.
Heh.
Türkü istersen türkü söyleyen de vardı. Hepsi vardı.
Çok güzel bir köy burası diyorsunuz. Biz de gördük zaten güzelliğini. Güler yüzlü insanların olduğu yer hakikaten yaşanır. Evet arkadaşlar, biz kahveci kardeşimin davetiyle girdik. Odun ateşinde kahvemizi içtik. Pardon, çayımızı içtik. Tekrar çıktık yollara. Burada evet seyyar tatlıcımız var. Hayırlı işler. Tire Eğridere Köyü Gökçen Efe'yi Anma ve Yaşatma Derneği.
Kime derler? Sözüne durup efesiyle Yiğit kime derler?
Evet, Gökçen Köyü ile ilgili videomuzda Gökçen Efe ile ilgili konular anlatıldı zaten. Gökçen Köyü'ne Gökçen Efe'nin adı verilmişti. Evet, onunla ilgili bir dernek burası. Burada bir yazı var arkadaşlar. Burada bir yazı var. Onu okumak istiyorum. Diyor ki yiğit kime derler? Sözünde durup efesiyle ölene. İlginç. Evet arkadaşlar, burada da bakkalı var. Yani burada insanlar mağdur olmuyor. Burası gördüğümüz oldukça kalabalık bir yer. Ama kahvede bir kardeşim şunu söyledi. Gençler evlenip Tire'ye yerleşiyor. Eskiden çok daha kalabalıktı. Şimdi tenhalaştı. Tabii iş sahalarının olmamasından kaynaklı. Ama aileleri burada olanlar mutlaka buraya peyderpey uğruyor. Burada yeri, yurdu, evi, barkı, anası, babası var. Ailesi var. Ama genel yaşam alanı olarak şeydeler, Tire'deler dediler. Burada da bir program olacak.
Hayır yapılmış.
Ha, hayır yapılmış arkadaşlar herhalde. Amin, Allah kabul etsin. Hoş bulduk, teşekkür ederiz. İşte burada yaşamak istiyor insan böyle bir ortamı görünce, güler yüzlü insanları görünce diyorsun ki buradan bir yer olsaydı da ben de burada yaşasaydım. Kolay gelsin, Allah kabul etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hoş bulduk.
Hayrınızı Allah kabul etsin.
Hayır yapmışsınız. Hadi sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin diyelim tekrar. Kardeşleri vefat etmiş arkadaşlar. Bugün 52'siymiş. Allah rahmet etsin diyelim tüm ölmüşlerimizi. Evet arkadaşlar, böyle yukarıya doğru dar sokaklardan evlere doğru çıkışlar var. Ana caddeleri güzel, çok süper geniş olmamakla beraber
Vallahi iyiler. Ne güzel ama.
böyle ara yollarda taş evler var. Hoşça kalın.